Mahkeme sonuçlanmış Nizar Bey. Celal serbest bırakılmış. Bugünkü uçuş kayıtlarında ismi var. Hazar Bey ve Zilan Hanım'ın da kayıtları var Nizar Bey.
Hazar mı?
Belli ki Celal'i Midyat'tan onlar almış.
Hazar. Yazıklar olsun sana Hazar. Artık gözümden ele bir düştün ki. Kaç uçağı bu Halil?
Şimdi inmişlerdir Nizar Bey. Ama bir şey yapmadan biraz daha düşünseniz.
Haklısın. Bir iki gün bekleyip punduna getirelim Halil. Azizoğullarının kanı o kadar ucuz değil. Ben daha ölmedim. Eğer o Celal Şahvar'ı sağ korsam bana da Nizar Azizoğlu demesinler.
Buyurun.
Hoş geldiniz Hasan Bey. Sizi sıkmayacağız. Gündem o kadar yoğun değil.
Bugün toplantıya siz başkanlık edin Ahuzar Hanım. Buyurun.
Estağfurullah. Olur mu hiç Hasan Bey?
Rica ediyorum lütfen.
Gündemdeki ilk madde, bakanlıktan gelen son gümrük genelgesinin incelenmesi. İkinci konuda personelin eğitim, sağlık ve sosyal güvenlik haklarında
Şu Resul'ün ettiğine bak.
Bunlar ne Asaf?
Ne olacak? Resul'ün işidir.
Kesme kardeşim. Baba. Anam benim.
Oğlum.
Canım.
Abi. Celal. Abi ne oldu sana? Abi.
Kardeşim.
Abi. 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 Abi ne oldu?
Abi.